Arkadaşlar merhaba. Dolu Dolu Türkçe kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben öğretmeniniz Zilan Arıtan. Öncelikle zor bir süreçten geçiyoruz ve bu süreç birçok sektörde olduğu gibi eğitim alanında da bir takım aksaklıklara sebep oldu. Dolayısıyla bizleri internetten bilgi almaya daha çok yönelten bir süreç oldu. Ben de bu yüzden gerek sınava hazırlanan gerekse eğitimde devam eden öğrencilerimiz için böyle bir kanal açmaya karar verdim. Umarım verimli olabilirim. Umarım güzel sonuçlar elde edebiliriz. Bu videoyu da önden çekmek istedim. Hem sizlerle tanışmak için hem de dersimizin gidişatı hakkında, konularımız hakkında, ÖSYM'nin soru tarzları hakkında konuşmak için çekiyorum. Sizlerin de bildiği gibi arkadaşlar artık her yıl milyonlarca öğrenci ÖSYM'nin yaptığı sınavlara katılıyor. Ve ÖSYM de bu öğrenciler arasında bilen ve bilmeyen <laughs> öğrencileri ayırt etmek amacıyla artık bilgiden ziyade yorum ve mantığa dayalı sorular soruyor. Bunu da daha çok Türkçe üzerinden yapıyor arkadaşlar. Ben mesela bazen öğrencilerden hocam ben Türkçeyi yapabiliyorum, hocam Türkçe zaten kolay bir ders, hocam ben Türkçeyi son aya bırakmak, son aylara bırakmak istiyorum diyenler oluyor. Fakat arkadaşlar bu yanlış bir algı. Yani siz Türkçeyi son aylara bırakıp bazen bilgi yoğunluğu fazla olan işte matematik, coğrafya, tarih gibi derslere yöneliyorsunuz ama aslında Türkçe'de sizin bu sürece başladığınız andan son ana kadar soru çözmeniz, pratik kazanmanız gereken bir alan. Bunu yapmayın lütfen. Onun dışında ÖSYM daha çok okuduğunu anlama becerisi olan öğrenciler üzerinden sorular soruyor. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf Türkçe'de belirleyici konular oluyor arkadaşlar. Sizler her ne kadar dil bilgisinden çekiniyor olsanız da aslında öyle değil. Çünkü dil bilgisinden her yıl 8 ile 11 soru arası soru çıkarken ortalama paragraftan 28 ile 32 soru arasında soru gelebiliyor. Dolayısıyla belirleyici olan taraf paragraf oluyor arkadaşlar. Ben mesela şunu da duyuyorum. Hocam ben paragraf çözüyorum ama çok yanlış yapıyorum. Çok yanlış yaptığım için korkuyorum. Ya da işte hocam ben süreyi yettiremiyorum diyorsunuz. Ama arkadaşlar lütfen çözmeye devam edin. Yanlış yapın, yanlış yapmaktan korkmayın. Yanlış yapa yapa zaten bir şeyleri öğreneceksiniz. İlk başlarda 35-40 soruyu, 45 soruyu işte 55 dakika 1 saatte çözerken zamanla bu sürenin kısaldığını zaten kendiniz de fark edeceksiniz. Yanlışların azaldığını sizler de fark edeceksiniz. Bu yüzden lütfen soru çözmekten vazgeçmeyin. Sorulara ağırlık verin. Mutlaka paragraf soruları çözün. Ayrıca kendinize paragraf kitabı, paragraf soru bankası alın. Bunlar önemli ayrıntılar çünkü arkadaşlar. Onun dışında dersimizden bahsedelim birazcık. Çekeceğimiz videoların 20-25 tanesi dil bilgisi konularından olacak. Geriye kalanlar genellikle cümlede anlam, sözcükte anlam, paragraf olacak arkadaşlar. Onun dışında uygulamalarımız, soru çözümlerimiz olacak. Süreç ilerledikçe canlı yayınlarımız olacak. Sizlerin isteği doğrultusunda ilerleyeceğiz. Hatta eğer isterseniz bir süre sonra belki edebiyat alanına da değinebiliriz. Edebiyattan da videolar çekebiliriz. Onun dışında şu an için söylemek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Derslerde görüşmek